Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir oyun serisi başlatıyorum. İnternet Cafe Simulator 2. Şöyle diyeyim. Bu oyunu yani seri haline getirmeyi düşünüyorum. Çünkü güzel bir oyun gerçekten. Güzel bir internet kafeyi açalım. Yani eğer ki hoşuma gitmezse, çok sinirim bozarsa ikinci, üçüncü bölümden bırakabilirim. Neyse şimdi başlayalım. Bak. Sil abi şunu ya. Ha. Sur. Kafe. Hadi bakayım.
Bismillahirrahmanirrahim. Bu ne kız? İnanmıyorum. Tövbe.
Mükemmel bak. Aile açık. Karakter sabotajcı ne lan?
Eti kemik geçiyor.
Aile olsun mu? Olsun. Ailemiz olsun.
Aile mi?
Dominic Toretto.
Aile her şeydir. Siktir.
Duygulandım gerçekten. Ailemiz olsun. İnşallah şu tamam, alt sol tıkla yumruk tamam. X beceriler tab falan. Tamamdır, ben bunu çözdüm. Oo, kamera mouse sensitivity. Mouse hassasiyeti bir tık yükseltelim. Bu ne? Hareket bulanıklığını kapatalım. Gölgeyi kapat. Şunu FPS sınırı yok. Tamam. Bu bizim karımız. İşi gönderelim mi? Geçtik. Bakalım paramız var mı? Paramız yok. Fakir gönderebiliriz. Onu diyeyim yani. Lan asansör çağırma. Asansör çağırma. Bu bir tek şey. Oyun yavaş gibi mi geliriz? Neyse zamanla alışırız. Hadi hadi. Kapat. Harita etmek için M'ye basmışsın. İnternet kafe bu bağlı kafe. Lan ne oluyor? Aa, yanlışlıkla CTRL'ye basıyor. Polis varmış Allah'tan. İnternet Bize geldik. Bir kedi. Bu şehirde senle hiç uğraşamam dilenci ya. Ah, dükkanı açtık. Dükkan kapıyı kapatayım mı? Biri girer. Al abi paspası, al kral. Oh, temiz abi. Dükkan dediğin temiz olacak. Dükkana temiz başlayacağım. Oo, yarasın yavruma. Hadi bakayım. İşte ben bu serinin keyifli geçeceğini düşünüyorum şahsen. Güzel bir seri olacağını düşünüyorum. Bu seri birkaç gündür video atamıyorum arkadaşlar. Yani ben de bir öğrenciyim sonuçta. Arkadaşlar bir de sizden şimdi şeyi yapayım mı? Videoma bir beğeni atar mısınız arkadaşlar? Yani arkadaşlar videolara gerçekten hiç olmadığı kadar emek veriyorum. Diyorum belki bir videom tutar, belki bir videom tutar. Ama hiçbir videom yani 20-30 izlenmeyi geçmiyor. Beğeni geçtim zaten. İzlenme bile almıyor yani. Arkadaşlar. Şunu bir şöyle kenara koyduk. Ne oluyor lan? Neyse. Alalım. Şunu yerleştir. Nereye? Vay be. Şöyle. Hop, bunu buraya koydum. Bunu da sen şunu üzerine çıkamıyorum. Lan Q. Ha, döndür. Ben de mouse'la döndürmeye çalışıyorum. Şöyle bir tık daha içeri soktum, mükemmel oldu. Ah, elektrikler kesilmiş şart ilacım. Arkadaşlar bu arada oyunu bilmiyor değilim tabii ki de oyuna başlamadan önce. Aa, oyuna başlamadan önce bilgisayarım ama biliyorsun. Bilgisayarın sesini çıkar. Arkadaşlar bugün videolarını yükledim illa ki. Kafamı şu anda açmayacağım. Şimdi nerede lan bu? Bilgisayar. Ha bu şey benim kafem. Kafe, mutfak falan. Lan zaman zor. Tam ekran yapalım. Bilgisayar kasası. Oo, benim kaç paramız var? 2000 dolarımız var. 2000 dolarımız varsa bilgisayarın abi kasası önemli bak. Şu 1000 dolarlıktan. Aldım bir tane. 1000 dolar gitti. Monitör. Monitörü şöyle 500 dolarlık, diğerlerini de çözeceğim. Monitör nerede lan? Monitör.
550'ye de bunu çözelim. Kaç etti? 1549. Gel kral. Dur lan. Sepet gitti mi? Gitmemiş, tamam. Klavye. 200 dandik bir klavye. Bir tane de dandik bir mouse. Ama en kötüsü mouse. Kasa olarak en iyisini alıyoruz yani. Dur sen. Old mouse çıkar. Ne dersiniz? 1900 ödedim. Ödedim 1900'ü. Az kalkacağız lan bu bilgisayardan şöyle bakıyoruz. Merhaba. Şu havada bak ya. Arkadaşlar buna fırsat vermeyeceğiz. Ben niye her şeyi orta parmak çekiyorum? Saatlik ya. Ama kasayı iyi aldık. Kasamız iyi. Kasayı da aldık. Neyse. Şöyle setup'ımızı bir dizelim. Hadi bakayım, böyle iyi bir kasa bulamaz. Bir de şunu al. Yerleştir dedik. Of. Abi setup bu arada gayet iyi. Bu setup'ta oyun oynanır yani, abartmayalım. Monitörümüzü de alalım. Şuraya. Hadi bakayım. Setup'a bir bak. Şöyle bilgisayarımıza bak. Kapıyı açalım. Açalım. Q diyelim hemen. Elimize sopayı da alalım. Gel abi, gel abi. Sen.
Bas kafe ne kadar güzel bir nickname. Memur Bey. Memur Bey şunu döveceğim lan memur. Lan gelin şuraya. Aa, ben açmamışım bunu. Bakayım. Dükkan kapalı ondan gelmiyor. Ben de diyorum niye kimse gelmiyor. Ben sakatım arkadaşlar. Ya bilgisayara bak nasıl çalışıyor da. Lan sanki uçak kaldırıyorsun. Aç şunu. He. Aç. Oh. Hadi bakayım elimizi sopayı alalım. Bir an sizi bomba sandım. Niye baygınım? Hay Allah, dükkan açık kaldı. Dükkan açık kaldı. Koş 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 ama dükkan açık kaldı. Ya sokacağım asansörünü. Gel hadi ya. Abi dükkan açık kaldı. Vallahi dükkan önüne. Abi açlık var mı? Hiçbir yerde. Benim yapacağım bir şey yok. Hangi ne abi? Şu tuşlara bakın, minicik tuş yapmışlar ama kötü kadar. Hadi abi. Bir sonraki bitti. Ama gideceğiz gideceğiz. Sakin, relax relax. Arka kapıya. İşte. Ya para da yok elimizde. Vay adamım benim. Açtım. Tamamdır. Hadi bakalım. Oyun artık bizi saldı. Görevi. Hepsini kim? Merhaba. Woohoo. Dayı. 31 do. Lan sen gelme, sen gelme. Bir yemek yemem lazım. Açım acayip unutmayın. Lan nerede evim?
Gel abi, gel abi, gel abi, gel abi. Bastır kafe, bastır kafe.
Oh, hell.
Ne yapıyorsun lan? Ne kusuyorsun? Yürü kafan. Zekalı. Dur. Açalım. Sıcak mı? Amına koyayım, ne oluyor? Lan. Kafe yanıyor. Amına koyayım, kafayı yaktım. Kafayı yaktım. Aa! Anam. Ya am müşteri de gitti. Nerede o, ben onu bulacağım. Haram olsun lan sana. Kapat kafayı. Setup'ını al. Setup. Baksana ne yapmışlar bilgisayarı. Hay. Ağzını olacağım. Olacağım değil, oldum zaten. Kafayı da aç. Hem kavada hem bilgisayarı yaktı. Bir daha o müşteri gelirse kafaya vuracağım onu.
Adalar sahilinde bekliyorum.
Johnny Sins misin sen dayı? Ya Musk niye buradasın? Elon Musk gel benim dükkana abi. Şu gelmesin. Hanımefendi siz de salak mısınız yani? Gerizekalı. Ya sanki Smackdown oyun oynuyorum. Hani dükkana mı geliyorsun?
Mama.
Anladın mı? Şu köpeği bulsam ben sizi. Aç.
Oynuyor oynuyor diye yarım saat oluyor. Önceki müşteri geldi, bilgisayar yaktı. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Tövbe estağfurullah. Alayım ödediğin 21 dolar. Tek şunları vuracağım. Bunlar akıllanmaz. Bizim kasaya bak adamlar mesela. Ben niye her şeyi ortadan açıyorum? Bunu da yanlışlıkla açıyorum. Kesinlikle isteyerek yapılan bir şey yok. Unicorn abi sen mi geleceksin ya? Bu ne? Penci Zorlu'daki adama benziyor. Tipe bak tipe.
Bence zornodan yiyin yemeyen geydir. Açsan benimkini.
Ayşe Hospital'ı. Ha abla bak, abla mutlu girdi. Abla mutlu girdi abla. Abla hemen açıyorum. Ablam bir saat. Ablam bilgisayar yakma. Ya. Ablam YouTube'dan video izliyor. Ne lan? Yo ube. <laughs> Yo ube. Doğal videolar işte bak. Bununla oyun oynayacaksın abi sen. Unicorn adam. Dinlemişsin kafam var. Kafanı gözünü kıracağım ben. Alda ben bir de bodyguardım. Tabi. Oo 43 Allah be. Birazcık işleri yürütelim de. Sen gelmesin. Ulan gelmeyin siz çete misiniz lan? Neyse arkadaşlar ya, videoyu bitireceğim. Müşteri de ama şunun şu Allah. Videonun sonunda bir herkese geliyor. Hayırdır lan siz? Ya sen Allah. Seni malzemelere gel. Daha çok gel. Sen ha? Ne yapalım? Ne yapıyor? Ne yapalım? Hay am. Sen ver bana. Sana ver. Zekalı. Niye ikiniz de? Müşteri gelmiş.
Bilgisayarı bozayım diyor, kafana vallahi sopayı yersin ha. Oğlum ne yapıyorsun? Hacker çıktı başımıza kapadı. Bir de ağzında sigara, o sigarayı bırak. Oo. Ne yapar lan bu? Parmaklarına nasıl gelsin? Can da bok götürüyor zaten. Ben size dışarıdan içecek getirmeyin demedim. Size buna memurla vs atmak istemiyorum.
Ha vallahi büyük.
84 dolar iyi. Arkadaşlar, oğlum ben <laughs> yine orada. Hemen silelim pisliklerimizi. Temizlik imandan gelir kardeşim. Pis ortamda yaşanmaz bir kere. Attık. Aldık kokumuzu. Oh, tamamdır. Çok sıcak. Klima taktırmak lazım oldu. Neyse klimayı da bir sonraki bölümde taktırırız. Evet arkadaşlar, bugün de oyunumuz, bu bölümümüz bu şekildeydi. Bir sonraki bölümde klima taktırıp daha birkaç bilgisayar daha eklemeyi düşünüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Eğer severseniz bu serinin de devamı gelecek, emin olun. Ve son kez diyorum, like atıp abone olmayı unutmayın.